İngiltere Girişimci Hanımlar Fuarı'nın ikincisi geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. Birçok kadın girişimci yaptığı işleri tanıtmak ve birbirine destek olmak için bir araya geldiler. Fuarın ilerleyen saatlerinde de 4 ayrı yöreye ait içli köfte yarışması düzenlendi ve birbirleriyle yarıştılar. İzliyoruz. İngiltere Girişimci Hanımlar Fuarı'nın ikincisi şu an içinde bulunduğumuz Saray Banqueting Hall'da şu an gerçekleşiyor efendim. Yanımızda da yine bu fuarın onur konuğu diyebilirim İkbal Gürpınar bizlerle birlikte. Yine fuarın yaratıcıları Naciye Batkitar ve Ahsen Butik Zinet Hanım bizlerle birlikte.
Zinet Hanım.
İkbal Hanım, öncelikle hoş geldiniz Londra'ya.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim. Üçüncü gelişim. Beni Naciye Hanım sık sık davet ediyor.
Evet.
Buradaki hanımlarla bir arada olmak çok keyifli.
Vallahi kapıdan şöyle içeri girer girmez büyük bir ilgi vardı.
Şükür Rabbime.
Evet.
Allah birbirimizi sevdiriyor.
Değil mi?
Evet.
Bugünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Şöyle gezdiniz mi birazcık? Burada neler oluyor biliyor musunuz?
Ben hanımların üç aşağı beş yukarı tamamını tanıyorum. Hepsi el emeği göz nuru ürünlerini getirdiler. Kimileri Türkiye'den ürünler getirip satıyorlar. Çok önemli bir şey. Ben de yıllar önce makrame örüp, dantel örüp satmış bir insanım. Tabii ki yani kadın üretmeli. İlle de bir yerde gidip çalışmak yerine evinde de üretebilir. Ve şimdi sosyal medya vasıtasıyla evimizden de bir sürü para kazanma şansımız var. Üstelik çocuklarımızı da ihmal etmeden, değil mi arkadaşlar, ve ailelerimizi ihmal etmeden. Buradaki bütün hanımları kutluyorum. Yani gözlemesinden dantellerine, efendim içli köftelerine, her şeye varınca kıyafetler, her şey var burada. Bir de asıl amaç tabii buradaki Türkleri bir araya getirmek. Sadece Türkler de yok, Filistin'den gelen misafirler de var. Dün burada bir sürü İngiliz hanımefendi görmüş afişi, biz de gelmek istiyoruz dediler. Mutlaka onlar da gelmişlerdir. Yani bereket inşallah.
Naciye Hanım, tabii ki bu fuarın gelirinin herhalde belli bir kısmı da yardım olarak gidecek. Onun detaylarını da...
Filistin'e göndereceğiz. Satışlarımızın karından herkes istediği kadar Filistin'e özellikle ayıracaklar.
Siz şimdi bu tarz organizasyonları seviyorsunuz. Görüyoruz ki de başarılı oluyor. Bir öncekisi de oldukça kalabalıktı. Şimdi biraz mekanı da büyüttük ama burası da yetmeyecek herhalde. Üçüncüsü nasıl olacak?
Üçüncüsü buradan daha büyük bir yer.
Stadyum kiralayacaklar.
Yine <laughs> yani ondan sonra dediği gibi stada sığmayacağız. Elhamdülillah biz çağrı yaptığımız zaman İkbal Hanım da bunu fark etmiş. İngiltere'de özellikle bu konuda hayırsever arkadaşlarımız, birlikte olmayı isteyen çok gönüllü kardeşlerimiz var. Bugün bize bu desteği Verdiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Üçüncüsünde de yine böyle güzel bir şeyi daha büyük bir yerde düşünüyoruz. Bizi takip etmeye devam etsinler.
Peki bugünün bir öncekisinden farkı var mı? Var mı farklı sürprizler?
Bir önceki girişimci hanımlarımız 11 taneydi. Bugün 40 tane. Evet, 100 taneden fazla başvuru oldu ancak 40 kişiyi buraya sığdırabildik. <laughs> Ama dediğim gibi next time gerçekten daha büyük bir yer olması lazım ki. Ve bugün burada özellikle 4 ayrı bölge arkadaşlarımızın özel yemek yarışması olacak. Gaziantep mutfağı, Kahramanmaraş mutfağı, Bingöl mutfağı, Bingöl derken bir de Karadeniz Gümüşhane mutfağı yarışacak. Yarışmada birinci olana özel hediye verilecek. Ve ayrıca 25 yılını dolduran İstikbal Mobilya bizim için %25 indirim discount yaptı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sponsorumuz Aziziye Restoran, Hilal Restoran, Devran Restoran, Golden Pastanesi, bunlara da çok teşekkür ediyoruz.
Arkanızda sponsorlar olunca daha da kolay oluyor değil mi işler? Zinet Hanım, siz de Naciye Hanım'la herhalde organizasyonu beraber yapıyorsunuz.
Sevgili başkanımla beraber İngiltere Girişimci Kadınlar Fuarımızın ikincisini yaptık. İnanın şu görmüş olduğunuz bu kalabalık beni o kadar mutlu ediyor ki hem kendi adıma hem başkanım adıma hem de stand arkadaşlarım adına çok mutluyum. Ne söylenebilir bilmiyorum. Kelimeler yeterli değil.
Şimdi biraz önce dediniz ki siz tabii ki burada sergiliyorsunuz kıyafetleri. Herhalde bir de ne yapılacak? Defile mi olacak?
Sürprizim var. O nedenle sizin burada olmanızı istiyorum. Mini defilem olacak. Kendi ürünlerimi bir de mankenim üzerinde tanıtmak istiyorum. İnşallah sizler de çekersiniz.
Yok satıyor biliyor musunuz? Bazı kıyafetleri beğendim, maalesef kalmamış.
Aa.
Yani çok üzgünüm. <laughs> Bir yandan da gurur duydum. Demek ki kaliteye insanlar inandılar.
Çok dürüst arkadaşım.
Tecrübe. Maşallah.
Genelde online satıyorum ama evden çalıştığım için bir showroom'um var. Showroom'da da randevu sistemiyle çalışıyorum. Yani isteyen müşteri evimde. Evet, evden çalışıyorum. Ya İkbal Hanım'ın dediği gibi hem çocuklarımı ihmal etmiyorum hem de çalışıyorum ve birçok kadının da evde çalışan kadın. Aslında bizim girişimci kadınların çoğu evde çalışıyor. Şu anda stand alanların. Bizim amacımız da Naciye Başkanımla bu evde çalışan bayanların işlerini duyurmak. Çok şükür bunu da başarıyoruz.
Gerçekten oldukça başarılı bir organizasyon. Birbirinden farklı birçok farklı şey görüyorum. O zaman ne diyoruz?
O zaman nerede hareket orada bereket diyoruz. Evet, çünkü yani bu güzel hatunlar sadece ticaret yapmıyorlar aslında. Hem bir önderlik yapıyorlar hem de Türkiye'de değil dünyanın neresinde mazlumlar varsa bu hatunlar oraya yardım gönderiyor. Yani ben Suriye'ye gittim, kendisiyle Mescid-i Aksa'ya gittim, Mekke'ye gittim. Yani o benim gitmediğim daha birçok yere de gitti. Gurur duyuyorum hepinizle. Allah hepinizden razı olsun ve destek verenlerden de.
Efendim şimdi de Kadın, Din ve İlim kitabının yazarı Sevgi Nesibe Nur Yılmaz bizlerle birlikte. Görüyorum ki burada daha önceden yazmış olduğunuz bir kitap var. Müslüman Hanım'ın Rabbine Karşı Vazifeleri. Bu 6 yıl önce çıktı dediniz. Bu da herhalde yeni basıldı.
Yeni 2 ay oluyor çıkalı.
Birazcık bu kitapla ilgili bilgileri sizden alalım efendim.
Kitabımı yazmamdaki sebep kadınlarımızın, özellikle de Müslüman kadının sadece evde oturup çocuk doğurup çocuklarına bakıp başka hiçbir işle uğraşmadan pasifize edilmiş olmalarını kaldıramamış olmamdan kaynaklanıyor birincisi. İkincisi de biz şimdiye kadar İslam'ın kadına vermiş olduğu vazifeleri hep erkek hocalardan dinledik. Ve erkeklerin söylemiş olduklarını yapmaya çalıştık ama erkek hocalar kadın ruhundan anlamadıkları için, kadının nasıl davranacağını bilemedikleri için de bazı söylemiş olduklarını yaptık, bazılarını yapamadık. Çünkü bize uygun olmadı. Şimdi istedim ki ben bir kadın ağzından, kadın ruhunu anlayan bir kadın ağzından kadının vazifelerini anlatabilmek. Kadının dindeki yerini anlatabilmek, kadının ilimdeki yerini anlatabilmek. Bu kitabımda benim Osmanlı döneminde, Osmanlı'dan önceki Türklerin kadınlara vermiş olduğu değerden, İslam'ın kadına vermiş olduğu değerin hepsini birden anlattım. Osmanlı'daki, ondan önceki, hani nasıl biz daha önceden erlerimizle, eşlerimizle birlikte kılıç elimizde nasıl bir savunma yaşıyorsak, bizim şu anda da aynı şekilde böyle yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bunun için de ilme ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Yani ilim dediğimiz zaman önce aklımıza Kur'an geliyor çünkü Kur'an'ın içerisinde bütün bize gerekli olan bütün ilimler var. Kur'an'ı sadece ölülerimizin arkasından okunan bir kitap olarak görmememiz gerekiyor. Bizim o Kur'an'ı okuyup içerisindeki ilmi ilmettiğimiz zaman gerçek İslam'ı en doğru bir şekilde yaşayacağımızı düşünüyorum. Ve onun için de bu kitabı yazdım.
Bugün de girişimci hanımların kendilerini tanıtmak için buraya geldiğini görüyoruz. Evet. Aslında sizin kitabınızla da herhalde özdeşleşiyor değil mi bu durum?
Kesinlikle çok irintili. Zaten bu organizasyonu hep birlikte yaptık. Hep birlikte yaptık. Ve bizim hanımlarımız gerçekten çok becerikli hanımlar. Evlerinde kendi kendine yavaş yavaş büyüyen hanımlarımız. Biz istedik ki herkes bir çatı altında toplansın ve istedik ki tüm dünyaya Türk kadınının da ne kadar becerikli olduğunu anlatabilelim. Ve bu platform gerçekten çok iyi oldu, çok da güzel oldu. İnşallah devamı gelir.
Çok teşekkürler efendim. Başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Çok teşekkürler.